Merhaba, altıncı sınıfların soru çözümleri karşınızdayız. Evet, hemen sınav çalışma kağıdımıza baktığımız zaman aşağıdaki cümlelerden doğru olanın yanına D, yanlış olanın yanına Y yazınız şeklinde bir doğru yanlışla karşınızdayız. Karasal ve gazsal gezegenler arasında asteroid kuşak bulunmaktadır. Doğru. iki. Güneş tutulması her yerden görünebilmektedir. Yanlış. Güneş tutulması dünyanın her yerinden görülmemektedir. Çizgili kaslar istemsiz bir şekilde çalışmaktadır. Çizgili kaslar, çene kasları, bacak kasları, kol kasları gibi kaslar istemsiz bir şekilde değil, istemli bir şekilde çalışmaktadır. Yanlış. dört. Kemiklerin büyümesini sağlayan yapılar eklemlerdir. Eklemler değil, kıkırdakları olması gerekiyordu. Yanlış. Yemek borusunda karbonhidratların sindirimi gerçekleşmektedir. Yemek borusunda herhangi bir sindirim gerçekleşmediği için yanlıştır. Hemen devam edelim. Boşluk doldurma kısmıyla devam ediyoruz. Farkındaysanız ve soruyu dikkatle okuduysanız aşağıdaki kavramların uygun olanların yanına verilen boşluklara yazınız dediğin zaman burada çok fazla kelime var ancak beş tane boşluğumuz var. Bu beş tane boşluğu yukarıdaki kelimelerle dolduracağız. Demek ki yukarıdan kelime artacak. bir. Kırmızı kan hücreleri olan nokta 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 oksijenin dokulara alınmasını, alınmasını sağlar. Al yuvar olması gerekiyor. Al yuvardır. Oksijenin kana karıştığı organ akciğerdir. Hemen al yuvar ve akciğeri, akciğeri eliyorum. Sindirim sonucu oluşan artıklar nokta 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 sistemi sayesinde atılır. Sindirim sistemi sayesinde atılır. Buraya bazı öğrenciler muhtemelen boşaltım diyecek. Boşaltım atıkları idrardır. Sindirim atıkları dışkıdır. dört. Bir cisme etki eden kuvvetlerin toplamı sıfıra eşitse bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. beş. Birim zamanda alınan yola sürat denir. Burası dengelenmişti, diğeri de sürat. Hemen devam ediyorum. bir, iki, üç, dört diye sindirim sisteminde bazı boşlukları işaretlemiş ve buna karşılık olarak da kavramlar ve tanımlar vermiş. Tanımları yukarıdakilerle eşleştirmemizi istemiş. Besinlerin mideye iletilmesini demiş. Öncelikle şuraları dolduralım. Ondan sonra oraya bakalım. Yemek borusu. iki. Mide. üç. İnce bağırsak. dört de kalın bağırsak. Besinlerin mideye iletilmesini sağlayan yemek borusudur. bir. Sindirilen besinlerin kana karıştığı yer ince bağırsaktır. üç. Fazla suyun kana karıştığı yer kalın bağırsaktır. dört. Ki proteinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği yer iki numara mide. Besinlerin bulamaç haline geldiği yer iki numara midedir.
Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelere soluk alma, soluk verme karar verip boş ilgili kutucukların yanlarına yazınız demiş. Öncelikle dikkatle bakıyoruz. Bunlar soluk almaya mı ait, soluk vermeye mi ait? Diyafram kası kasılması soluk almaya aittir. Göğüs boşluğunun daralması soluk vermeye aittir. Akciğerdeki hava boşalması ve hacmi azalması vermeye aittir. Vücuda oksijen alınması zaten adı üzerinde almaya aittir. Göğüs boşluğunun daralması, pardon genişlemesi almaya aittir. Kaburga arası kasların kasılması almaya aittir. Vücuttaki karbondioksitin atılması vermeye aittir. Diyafram kaslarının gevşemesi vermeye aittir. Şimdi soluk alma ve soluk verme olarak sınıflandırdık. Diyafram kasının kasılması buradaydı. Soluk almada, başka almada olanlar dört vardı. Bir de beş ve son olarak da altı. bir, dört, beş buradaysa iki, üç, yedi ve sekiz de buradadır. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda bir büyük kan dolaşımı ile küçük kan dolaşımının detaylarını girmiş aslında. Şöyle bir baktığımızda büyük kan dolaşımı iki numara. Çünkü dokulara gidiyor. Küçük kan dolaşımı ise bir numara. Sadece akciğere uğruyor ve kalbe uğruyor. Hangilerinde kan organları taşınır? Organları taşındığı büyük kan dolaşımıdır. Yalnız bir. Aşağıdaki boş yerleri yazınız demiş. Hangilerinde kan oksijence zenginleşir? Küçük kan dolaşımı oksijen zenginleştir. iki. Hangilerinde kılcal damarlar görev alır? bir ve iki. Hem e, toplar, da, toplar damar pardon. E, hem bir numaralı dolaşımda, küçük kan dolaşımında hem de küçük büyük kan dolaşımında her zaman yer alır. Hangilerinde toplar damarlar rol, rol alır? Toplar damarlar normalde organlardan kalbe getirenlerdir. Organlardan kalbe getirenler daha çok büyük kan dolaşımında gözükmesine rağmen küçük kan dolaşımında da akciğerden kalbe getirdiği için bunu da sayıyoruz. Toplar damarlar ikisinde de var. Hangilerinde kan akciğere gider? Kanın akciğere gitti. Küçük kan dolaşımıdır. Hemen baktık, o da bir numara. Dörtte gezegenler verilmiş. Gezegenlerin özellikleri eşleştirme yapılmış. Alt tarafı da birazcık sarkmış durumda. Hemen bakıyoruz. Kızıl gezegen de denir. Kime kızıl gezegen de denir? Mars.
Çoban yıldızı denir. Çoban yıldızı halk arasında çoban yıldızı olarak bilinen gezegen Venüs. Bir tane uydusu bulunmaktadır. Bunların içerisinde bir tane uydusu bulunan Dünya. En küçük gezegendir. En küçük gezegen burada Merkür kalıyor. Evet, sıralama bu şekilde olacaktı. Çoktan seçmeli sorularımıza geldik. Çok, çoktan seçmeli sorularımıza baktığımızda ilki için yukarıdaki bir, iki, üç maddelerinin tanecik modeli verilmiştir. Buna göre modelle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Sesin yayılma hızının en yüksek olduğu madde bir numaradır. Ee, çocuklar gitgide iç içe girdikçe tanecikler sesin yayılma hızı daha yüksektir. Ayrıştıkça hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı sağlanmaktadır. Sesin yayılma hızı o yüzden en fazla olduğu birdir. bir numara iki numaradan daha kötü bir ısı iletkendir. Daha kötü değil, daha iyi bir ısı iletkendir. bir numara ısı bir iletkendir. Ha evet, ısı iletkeni iyi. üç numaralı ısı yalıtkan olabilir. Evet, üç numaralı ısı yalıtkanı olabilir. Ama iki numaradan daha az yalıtkandır. O yüzden cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Isı yalıtımı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Isı yalıtımı dış ortamda ısı alışverişini sağlar. Isı alışverişini değil, ısı alışverişini engelleyen bir şey olması gerekiyor. Isı yalıtımı yapılan evlerde faturalar düşüş yaşanmaktadır. Evet, ısıtılma giderlerine düşüş yaşanmaktadır. Evlerde ısı yalıtımı için kullanılan materyal hafif olmalıdır. Hem taşıyıcılık açısından hem de e, rahat bir şekilde ısı yalıtımı yapabilmesi açısından. Isı yalıtkanları ısıyı farklı oranlarda iletir. Isı yalıtkanları ısıyı tamamen iletmez diye bir şey yoktur. Farklı oranlarda iletir. E, maddenin cinsine göre yalıtkanlıkları değişmektedir. Yanlıştır diye sorduğu için cevap A. üçe bakıyoruz. Beyinle ilgili aşağıdakilerin hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş. Duyu organlarından gelen uyarıları değerlendir. Evet, beyin gözden, kulaktan, elden ve benzeri organlardan gelen uyarıları değerlendirmektedir. Refleks davranışları kontrol eder. Hayır, beyin bunu kontrol etmez. Düz kasları kontrol eder. Bunu da beyin kontrol etmez. Cevabımız o yüzden yalnız bir Adana. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda demiş ki eşleştirmeleri yapalım. Eşleştirmenin sonucunda dışarıda kalan kim varsa o bizim cevabımız olsun diye düşünmüş. Hipofiz bütün salgı bezlerini denetleyen bir bezdir. Böbrek üstü bezleri adrenalin hormonunu salgılayan bezdir. Tiroid burada tanımı yok. Pankreas ise kan şekerini düzenleyen insülin hormonunu salgılayan bezdir. Tiroid hormonu da büyüme hormonunu salgılayan bez oluyordu. Tiroid hormonunu salgılıyordu ama burada olmadığı için cevabımız tiroid hormonu C. Tiroid bezi.
Son sorumuz gezegenlerle ilgili. Aşağıdaki hangisi doğrudur? Güneş sisteminde toplamda sekiz gezegen bulunmaktadır. Evet, düşündüğümüz zaman sekiz tane gezegen var. dokuz yok. Bütün gezegenlerin en az bir tane uydusu bulunmaktadır. Hayır. Bazı gezegenlerin bulunmamakta. Gezegenler çevrelerine ısı ve ışık saçarlar. Bu yıldızlar olması gerekiyor. Gezegenler yapılarına göre gazsal ve katısal. Gazsal ve katısal değil, gazsal ve karasal olması gerekiyor. Çarpı. üç tanesinin çarpı bir tanesine doğru dedik. Cevabımız A. Sınavımız burada bitmiştir. Kendinize dikkat edin.